Kapari bitkisi zamanı şimdi. Temmuz ve Ağustos aylarında kaparinin çiçekleri gelişiyor. İstediğimiz şekilde toplayabiliriz. Bu çiçekler kurutarak çay yapıyoruz bunları. Kaparinin e, çiçekleri çok güzeldir. Çok güzel bir kokusu vardır bu çiçeklerin. Ayrıca kaparinin çiçeklerini, tomurcuklarını, bir de fidanların altında, fidelerin altında bulunan karpuzlar oluyor. Onları da topluyoruz. Karpuzlar böyle küçük, üzeri çizgili bir şekilde olur. Onların turşusunu yapıyoruz. Kapariyi toplamak biraz zor. Dikenli bir bitki. Ondan dolayı biraz zorlanabilirsiniz. Elinizde muhakkak eldiven olması gerekli. Yoksa çıplak elle toplamanız mümkün değil. Kapari B on iki ve C vitamini zengini bir bitkidir. M S hastalıkları için çok önemli. Tedavi edici bir bitki. İdrar ve balgam söktürücü etkileri de var. Çiçeklerinden yapılan çayı kullan, e, tonik olarak kullanabiliyoruz. Bunu yüzümüze sürerek nemlenmesini ve kırışıkların azalmasını sağlayabiliriz.